Değerli arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar, bir mücadelede, canhıraş verdiğiniz bir mücadelede nefesiniz tükenirse ne yaparsınız? Yani bir yarış içerisindesiniz, koşuyorsunuz. Rakibiniz baktınız ki mümkün değil, geçemeyeceksiniz. Ne yaparsınız? En basitinden faul yaparsınız, çelme takmaya çalışırsınız. Bu ucuz, efendim, sportif bir yaklaşım. Ucuz. Şimdi bakın siyasette de bunun yansımaları var. Nedir o yansımalar? Sayın Cumhurbaşkanımızla yarışamayacaklarını görenler, Cumhurbaşkanımızın fersah fersah mesafe aldığını, seçimi kazandığını görenler ne yapıyorlar? Y S K'ya müracaat ediyorlar. Cumhurbaşkanımızın adaylığına itiraz ediyorlar. Garabete bakar mısınız arkadaşlar? Utanmadan bunlar bu halleriyle siyaset yapıyorlar. Peşin peşin yenilgiyi kabul ettiklerini ifade ediyorlar aslında. Bu, bu anlama geliyor. Ha, tabii bunların hepsinin kafasının arkasında Sabih Kanadoğlu anlayışı var. Bunların kafalarının arkasında vesayetçi yaklaşım var. Bunlar hep böyle yapmışlar. Yani siyasi serencama bakın, bizden önceki düzleme bakın arkadaşlar. Ne olmuş? Bu vesayetçi anlayış nerede rakip gördükleri varsa onun önüne geçebilmek için bu neviden böyle hukuki ayak oyunlarının içerisine girmişler. Şimdi yirmi yıllık bir geçmiş var, oraya dönmüşler. Eski Türkiye özlemidir bu. Arkadaşlar, Cumhurbaşkanımız her haliyle hak ederek milletin önünde yürüyor ve millet bunu istiyor. Millet yüreğiyle istiyor, her şeyle bir daha, bir beş yıl daha diyor. Çünkü bu lezzete, bu lezzetin doyumuna vardı millet. Onun hazzını aldı millet. Bu ülkeyi milletler camiasında hangi noktaya getirdiğini bu millet gördü. Onun için de on dört Mayıs'ı iştiyakla, heyecanla bekliyor. Bunu gördükleri için bakın irili ufaklı bütün partiler Y S K'nın efendim önüne geçmişler. Oraya dizilmişler. Neymiş? İtiraz ediyorlar. Neyini itiraz ediyorsunuz ya? Yani böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Bu bir samimi söylüyorum ki akıl tutulmasıdır. İki yönüyle akıl tutulmasıdır. Bir, neyi itiraz ediyorsunuz? İtirazınızın gerekçesi ne? İki, akıl tutulmasına ikinci şey, mağlubiyeti peşin kabul etmektir ya. Başka izahı yok bunun. Yapılan anketler onlar biliyorlar. Kamuoyuna yansıttıkları manipülatif anketler değil de gerçek anketleri biliyorlar. Milletin Sayın Cumhurbaşkanımızı asgariden yüzde elli beş oyla seçeceğini görüyorlar.
O yüzden son bir hamle bu. Yaptıkları budur. Millet de bunu görüyor. Dolayısıyla ders vermek için hususen az kalmış bir zamanı bekliyorlar. Görecekler. Ve zaten arkadaşlar bunlar kimlerle beraber hareket ediyor ya? Allah aşkınıza bir dönün bakın. Şurada kaç defa not düştüm ya. Şimdi size bir tane video seyrettireceğim. Birlikte bir seyredelim arkadaşlar. Bakın ki bunların ortakları kim? Daha doğrusu Millet İttifakı'nı tanzim eden kim? Millet İttifakı'nı şekillendiren kim? Açık arkadaşlar. Millet İttifakı'nı şekillendiren bir numaralı aktör P K K'dır. Terörist yapılanmalarıdır. Ha işte seyrettiriyorum arkadaşlar. Allah aşkınıza beraber bakalım şuna. Birlikte bakalım. Buyurun.
Yürütülürse bu mücadele.
Bese Hozat diye bir terörist başı.
Genel aşamada da yani şimdi Türkiye çok önemli bir sürece girdi. Bir seçim sürecidir. Bu seçim süreci de Türkiye toplumu açısından, Kürdistan toplumu açısından e, çok önemlidir. Gerçekten bu seçim hiçbir seçime benzemiyor. Tarihi bir anlamı var. Bu seçim süreciyle birlikte güçlü bir mücadele yürütülürse, e, bu mücadele büyütülürse kesinlikle bu faşist iktidar on dört Mayıs'ta yıkılacaktır. Ve bu anlamda biz bu eylemsizlik kararını yeniden değerlendirdik. Böyle bir önemli süreçte bu eylemsizlik kararını seçim sürecin süresince de sürdürme, seçime kadar sürdürme, seçimden sonra yeni bir durum değerlendirmesi yapma kararına ulaştık. Dolayısıyla bizim eylemsizlik kararı seçim boyunca da sürecek. Seçimden sonra biz tekrardan durum değerlendirmesi yapacağız. Yaklaşımımızı da kamuoyuyla paylaşacağız. Fakat özellikle bu seçim süreci boyunca da şehirlerde hiçbir askeri birimimiz, askeri gücümüz herhangi bir eylem yapmayacak seçim süreci boyunca.
Bakın arkadaşlar, Allah aşkınıza herkes ama herkes elini vicdanına koysun. Şimdi bakın bu terörist başı ne diyor? Açık şunu söylüyor. Çok hassas bir döneme girdik diyor. Mutlaka on dört Mayıs'ı kazanmalıyız diyor. AK Parti faşist iktidarı gitmeli diyor. Bunun için mücadele veriyoruz diyor. Millet İttifakı'nın yanında yer aldıklarını söylüyor ve bir vurguda bulunuyor. Karar aldık. Neye karar aldınız? Şehirlerde filan eylem yapmamaya karar aldık. Askeri yapılara durun dedik. Kendi askeri yapılanmalarına sözüm o. Bakın teröristler böylesine bir mücadele veriyorlar arkadaşlar. Allah aşkınıza buradan milletimize sesleniyorum ben. Ya on binlerce insanımızın katilleri şu anda Millet İttifakı'nın önünde yürüyorlar ya. Kemal Kılıçdaroğlu'nun önünde yürüyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu'nun lider olarak orta yere koydular bunlar ya. Daha neyi arıyorsunuz ya? Neye bakıyoruz ya? Ha şunu biliyorum, milletimiz elbette ehli vicdan derslerini verecek ama bize düşen her vesile bunların efendim gerçek yüzlerini deşifre etmektir. Bunlar böyle.
Yani ya şehitlerin yanında olacaksınız ya teröristlerin yanında olacaksınız. Açık. Eğer Millet İttifakı'nın yanındaysanız arkadaşlar, bu Hoza Beset denen teröristin yanındasınız demek. Başka izahı yok kardeşim ya. Açık açık bunu söylüyor. Bunun mücadelesini veriyorlar ya. Böylesine canhıraş bir mücadele içerisindeler. Bize düşen ne arkadaşlar? Millete düşen ne? Bunlara esaslı bir demokrasi tokatı atmaktır. Şuraya bakar mısınız? Ve açıktan şunu da söylüyor. Efendim diyor, biz eylemsizlik kararı aldık. Bir defa şunu söyleyeyim ben. Sizin eylem yapacak gücünüz mü kaldı ya? Sizi ininize boğduk, boğduk. Feveranınız ona zaten. Terörü yok ettik. Feveranları ona, P K K'yı, FETÖ'yü. Bakın dört bir yandan bir mücadele veriyorlar arkadaşlar. Ölümüne bir mücadele içerisindeler. Niye? Biliyorlar ki önümüzdeki beş yıllık dönemde bunların gıdımı kalmayacak. Hiçbir şeyleri kalmayacak. Bütünüyle terör berhava edilecek. Onu bildikleri için zaten böylesine bir mücadele veriyorlar. Ve arkadaşlar, Kemal Kılıçdaroğlu bir söz verdiğini söylüyor sosyal medyada. Söz verdiğine dönük özellikle bir sana söz diye o başlıkla paylaşım yapıyor. Kime söz vermiş arkadaşlar Kemal Kılıçdaroğlu? Bunlar da aşikar oluyor değil mi? İşte bunlara, bu teröristlere söz vermiş. Açık. Selahattin Demirtaş'a söz vermiş. Yüzlerce, onlarca insanın katili hükmünü almış Selahattin Demirtaş, terör hükümlüsü Selahattin Demirtaş bunlardan söz almış. Neyin sözü? Serbest bırakılacağının sözü. Bunu zaten Kemal Kılıçdaroğlu çok açık söylüyor. Bir başka söz arkadaşlar. Yani efendim sınır ötesi operasyonların durdurulacağına dair söz vermiş. Sana söz diyor ya, burada bir özel mesaj veriyor. Hem açıktan hep hem de subliminal mesaj veriyor. Milletin tepkisini bildiği için o sana sözü ilgili makamlara, görüştüklerine, bu terörist yapılanmalara filan inceden ifade ediyor ki sözümüzdeyiz. Bilin, asla biz bu sözden vazgeçmedik. Bu anlama söylüyor. H D P'ye söz vermiş. Neyine söz vermiş? Kapatılmasına karşı olacağına söz vermiş değil mi arkadaşlar? Bunlar hep aşikar oluyor. Efendim FETÖ'den ihraç edilenlere K H K sözü verdiğini söylüyor. Bakın sana söz dediği bunlar. FETÖ'cülerin Türkiye'ye dönme hayali kurduklarını hepimiz biliyoruz. Onlara Türkiye'ye dönme sözü vermiş. Daha nereye bakalım arkadaşlar? Verdikleri sözler bunlar. Nerede millet var? Milletin aleyhine olan bütün sözler bunlardan sadır olmuş. Şunun şurasında arkadaşlar iki aydan daha az bir zaman var. Yani bir aydan biraz daha fazla bir zaman kaldı. Herkes müteyakkız olmalı, herkes dikkatli olmalı. Bunların mesafe alması durumunda Allah korusun. Yarın çok karanlık olur arkadaşlar. Karanlığın ışık, ben burada işaretleri veriyorum. Şimdi nasıl bir hal var? Bakın arkadaşlar bir tane örnek vereceğim. Şu anki hale ait bir örnek vereceğim. Ağrı'da bir terörist eylem yapmak için gelmiş Ağrı'ya.
Devletimiz o kadar dikkatli davranıyor ki arkadaşlar bu konuda. Terörist kim var? Anında takip altında hepsi. Gidiyor H D P'nin efendim il başkanlığına. Orada bir H D P'li ile beraber oluyor. Sonra onun evine geçiyorlar. O evde güvenlik güçleri bu teröristi derdest ediyor. Ve evde silahlar, şunlar bunlar ele geçiriliyor. Bunu niye örnek veriyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Terörist yakalanıyor. Bu elbette günde onlarca, yüzlerce teröristi biz derdest ediyoruz. Ama bir örnek olsun diye söylüyorum. Bir tanesi bile olsa arkadaşlar, hangi ine girerlerse girsinler artık devlet onları anında efendim ensesinden yakalayıp getiriyor, hukukun önüne koyuyor. İşte bütün dert dava da bu arkadaşlar. Önümüzdeki seçimlerdeki feveranları buna, teröristlerin Millet İttifakı'nı yapılandırmasının arkasında yatan bu. Ve o yüzden de biz hep söylüyoruz. İyi Partili kardeşlerime özellikle burada millet hassasiyeti gösteren İyi Partili kardeşlerime, Saadet Partili kardeşlerime burada yakarıyorum. Allah aşkınıza bakın. Gerçek yüzleri bu. Siz Alparslan Türkeş'in tedrisinden geçtiğini söyleyen bir isim bugün sosyal medyada paylaşım yapmış. Koray Aydın, Alparslan Türkeş teröristlerin tanzim ettiği yapıda olur mu demiş size ya? Böyle bir şey var mı arkadaşlar? İşte yapılanmayı ben size tarif ediyorum. Kimin adından? Kimin ağzından yapıyorum ben bunu? Teröristlerin ağzından yapıyorum. Bizzat bunlar yapıyorlar. Öyleyse Koray Bey, buraya dönüp bakın ya. Allah aşkınıza. Attığınız adımın tarih boyunca sizin arkanızdan geleceğini ve gelecek nesillerin sizin için nasıl bir kayıt düşeceğini hiç fikretmiyor musunuz? Düşünmüyor musunuz? Lütfen dirijen kadro düşünmese de ben biliyorum ki aşağıdaki İyi Parti'ye gönül vermiş kardeşlerim, Saadet Partisi'ne gönül vermiş kardeşlerim vicdanlarına danışacaklar ve asla bu teröristlerin tanzim ettikleri bu yapının arkasında durmayacaklar. Tam tersi, bütün Türk dünyasına, bütün İslam alemine, bütün efendim gönül coğrafyamıza, bütün mazlumlara yüreğini açmış ve onlara hizmet etmiş yirmi küsür yıldır onların önünde yürümüş, mesafe aldırmış bir lider var. Sayın Cumhurbaşkanımız. Onun arkasında olacaklar Allah'ın izniyle ve bunu da hep beraber göreceğiz. Ben bugünlük bununla yetiniyorum. Yetiniyorum arkadaşlar. Sual varsa alırım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet.